Merhabalar. Dalından az önce topladığım fesleğen ile şahane bir maske yapacağım arkadaşlar bugün. Peki bu maske cildimize ne gibi faydalar sağlayacak? Bir yandan maskemizi hazırlarken bir yandan da sizlere anlatmak istiyorum. Sizler bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Evet, bir avuç taze fesleğeni dalından topladım ve olabildiğince ince bir şekilde kıyıyorum arkadaşlar. Evet, maskemiz öncelikle cildimizdeki akne ve sivilceleri kurutuyor. Cildimizi pürüzsüz, parlak ve daha ışıltılı yapıyor arkadaşlar. Fesleğeni ince ince kıydıktan sonra içerisine de bir tatlı kaşığı bal ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sizler bu arada videomu beğenerek kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda Pınar'la Gelen Güzellik Instagram hesabımdan da takibe alırsanız çok memnun olurum. Maskemiz cildimizin kaybettiği parlaklığı tekrar kazandırıyor ve daha genç görünmesini sağlıyor. Evet, son olarak limon kullanacağım maskemde. Bir çay kaşığı kadar da limon suyu ekliyorum. Limon doğal bir C vitamini kaynağıdır. Cildimizi temizler, tazelik kazandırır. Bu maskenin içerisindeki malzemeler cildimizin daha pürüzsüz, daha tertemiz, daha ışıltılı ve daha genç görünmesini sağlıyor. Aynı zamanda da antibakteriyel özelliktedir. Antibakteriyel özelliği sayesinde akne ve sivilceleri kurutur. Sivilcemizin üzerine şöyle bir parça alarak maskemizi uygularsak direkt bu şekilde de uygulayabiliriz. Tüm yüzümüze de uygulayabiliriz. Sivilcemizi kurutur, temizler arkadaşlar. Cildimizi canlandırır, tertemiz yapar. Tüm cildime uyguluyorum. Gözaltı haricinde tüm cildime uygulayabiliyorum maskemi. 15 dakika bekledikten sonra ılık suyla yıkıyoruz. Haftada 2 ya da 3 kez uygulayabilirsiniz. Cildiniz bakın bu şekilde pürüzsüz ve temiz olacak. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.